Evet arkadaşlar, Sakine Şef'in mutfağına hoş geldiniz. Herkes kendi mutfağının şefidir. Bugün hep birlikte böyle elimizde bir tabak yumuşamış olan kokteyl domateslerimiz var. Onların değerlendirmesini yapacağız. Çöpe atmayalım sakın. Nasıl değerlendiririz? Onları ayıtladık, yıkadık. Nasıl değerlendirebiliriz? Bugün bir pratik bilgiyi paylaşacağım sizinle birlikte. Arkadaşlar, yıkayıp ayıkladığımız domateslerimizi şöyle ortadan ikiye kesiyoruz. Hep birlikte beraber siz de görün diye yaptım. Tahtaya gerek yok. Bunlar bu şekilde kesilir. Evet, ezilmişler gördüğünüz gibi. Çöpe atmıyoruz. Bunların hepsini değerlendireceğiz. Domateslerimizi doğradık, hazırladık arkadaşlar. Tavamızı ocağa aldık. Şimdi bunun içine bir şöyle yemek kaşığı zeytinyağı ilave edeceğim. Fazla yağ gerek yok. Tavamızı ısıttık arkadaşlar. Yağımızı da ısıttık. Şöylece domateslerimizi döküyoruz. Bunları bir 5 dakika soteleyeceğiz. Baharatlarını vereceğiz. Kahvaltının yanına eşlik için masamıza indirebiliriz arkadaşlar. Fazla öldürmeyelim. Arkadaşlar 5 dakika soteledik. Domateslerimiz sotelendi. Evet, gördüğünüz gibi sotelendi. Şimdi baharatını vereceğiz. Bunun içine şöyle bir çay kaşığı pul biberi sepeceğim. Şöyle bir kaşığın ucuyla karabiber sepeceğim. Bir çay kaşığı da kekik sepiyorum arkadaşlar. Çay kaşığımızın yarısıyla da tuz sepiyoruz.
Evet arkadaşlar, domates sotemiz hazır. Evet arkadaşlar, sotelediğimiz domatesler kahvaltının yanına, isterseniz yemeğin yanına, nasıl isterseniz tüketebilirsiniz. Ama ben kahvaltının yanına daha çok yakıştırıyorum. Sotelediğimiz domatesler yenmeye hazır. Herkese afiyet bal şeker olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.